Benim bu argümanlı derdim şu. Günümüzde zengin fakir ayrımı veya yönetici yönetilen ayrımı, bunlar rastgele şekilde oluyorlar birazcık. Yani toplumun en düzgün kesimleri başarılı olup da daha zengin olmuyor. Özellikle Türkiye'deki yeni zengin tayfaya bakarsak bu bariz. 10 tane bakkal dükkanım olsa birini teslim etmeyeceğim insanlar ülke yönetip milyar dolarlar batırıyorlar, milyon dolarlar kazanıyorlar. Bu barbarların çocuklarının hali hazırda geri kalanlara göre devasa avantajları var. Şimdi böyle bir dünyaya öjenik teknolojisi vermek demek, ona parası yeteceklerin çocuklarıyla diğerleri arasındaki farkın bir daha hiç kapanmaması demek. En hak etmeyen tiplerin çocukları kalıcı bir yönetici kastı olacaklar. Nerede Platon'un ütopik gardiyanları, nerede bunlar? Hepimiz sosyal merdivenleri tırmanmaya çalışıyoruz ve hiçbir dönemde bu yarış adil değildi. Ama merdivenin bir noktada bittiğini düşünün. Çıktınız çıktınız, en hızlı sizsiniz, en tepeye siz vardınız, merdiven bitti. Sonra yanınızdakine bakıyorsunuz, sırtına bir jetpack geçirmiş, düğmeye basıyor, roket gibi yükselmeye devam ediyor. Siz de kalıyorsunuz geride. Bizdeki durumu tasvir ediyorsak o jetpack'in parasını da siz ödemişsiniz üstelik. <laughs> Öjeninin etkisi bu olacak. Ben bu noktada İdiokrasi filmine dönüş yapmak istiyorum. İşin komik yanı ne biliyor musunuz? Distopya diye sunulan o sistem bizim şu anda yaşadığımızdan daha meritokratik bir sistem. Çünkü zeki ve bilgili insanları tepeye çıkarıyor. Kahramanımızın zeka testi sonucu belli olunca onu bakan yaptılar ve toplumu ilgilendiren en acil meseleyi çözmekle görevlendirdiler. Üstüne de yaptığı öneriyi dinlediler ve uyguladılar. Yani filmin en gerçek dışı yanı insan ırkının o kadar aptallaşmış olması değil, aptalların aptal olduklarının farkında olmaları ve akıllılara, bilgililere şans vermeleriydi. Bizim böyle bir lüksümüz yok. Yani asıl idiokraside yaşayan bizleriz.